İyi günler. Şimdi size Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsa içinde bulunan beş artı bir ayrı mutfaklı, havuzlu, e, otoparklı müstakil villamızın tanıtımını yapacağım. Villamızın bahçe kapısından girdiğimiz zaman müstakil yüzme havuzumuz mevcuttur ve salondan dışarıya açılan bir veranda alanımız vardır. Araç otopark yerimiz, bahçe alanımızın arka kısmında verandamız. Evet, bahçemiz bu şekilde devam etmektedir. Evet, villamızdan şu anda içeriye giriyoruz. Evet, karşıda oldukça geniş ve ferah bir salonumuz. Salonumuz yaklaşık otuz sekiz kırk metrekare civarında. Evet. Salonumuzun hemen yanında ayrı mutfağımız. Alt katta bir lavabomuz mevcut. Evet. Merdivenlerden birinci kata çıktığımız zaman sağ tarafımızda gördüğümüz ebeveyn banyolu yatak odamız. Havuza bakıyor bu da. Hemen onun yanında bir tane misafir yatak odamız. Bir adet çocuk odamız burada. Burada gördüğümüz gibi bir banyo ve W C'miz bulunmakta.
Hemen üst kata çıktığımızda da sağ tarafta yine bir yatak odamız. Bunun hemen yanında ayrı bir yatak odamız. Burada bir banyo W C'miz bulunmakta. Bir de teras eşyalarımızı veya çamaşır makinemizi koymak için bir kilerimiz bulunmakta. Doğa manzaralı bir terasımız.